Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte kutu açmanın bölüm 2'sine hoş geldiniz. Şu anda Noobkralı hesabımdayım. Yani normal düşük kupalama ana hesabımdayım. Arkadaşlar bugün bir sürü yeni şey geldi. Ekstra olarak. Haberlerden şu anda e-spor canlı izleyebiliyoruz. Hepsi de Türkçe. Şu anda girip izleyebilirsiniz. Bir önceki videoda, yani dünkü videomu neyse her neyse Juju geldi biliyorsunuz. Juju bayağı güzel bu arada, Juju'yu bilmeyenler için. Burada işte şampiyonluk turnuvaları tekrardan başladığı için yine rozetler falan veriliyor. Arkadaşlar biz konumuza gelecek olursak burada 10 mega ölü kutumuz var arkadaşlar. Bunu açacağız bugün abi. Hadi bakalım. Başla. Yani şimdi bu sefer biraz totem yapmayı istiyorum. Nasıl bir totem olacak diye sorarsanız da şöyle bir şey olacak. Yukarısından çekeceğim. 1, 2, 3 çektim. 11. Totem galiba gerçekten işe yarıyor. Kalan bölümüne tekrardan tıklıyorum. 6, 5, 4. Karakter mi? Kostüm mü? Yorumlara yazın. Eğer karakter diyorsanız ve karakter çıkarsa kalp atacağım. Neyse. Oo, bal kabağı Stu. Ha, başlı Stu. Çok iyi. Bak gel, Stu'yu çok oynamıyorum ama fena değil. Tamam. Bu sefer ne yapalım? Tam açılırken tıklayacağım. Böyle tıkladım. 9. Bir şey vermedi arkadaşlar. Ve evet, bir şey vermedi. Aa, 100 kredi verdi. Aa, bu arada bugün Max açabiliriz arkadaşlar. Nereden şu vida yerinden şey yapayım, tamam. Şöyle elimle yapıyorum şu anda, tabii siz göremiyorsunuz. Tıkladım. 9 abi, böyle bir şey yok. 9 ne? Aa, bu arada 9'dan ooo, tam bir şey geliyor diyecektim. Vampiri geldi ama bu 29 taşlık. Abi neden karakter gelmiyor? Allah, yanlışlıkla tıkladım. Şöyle ikili ikili basayım bakayım buna. Oha, parladı. Tıklıyorum. Parlayan tık. Oha! Yuh, Kenji çıkardık oğlum, oha! Arkadaşlar Kenji çıkardım. Abi Kenji çıktı. Şu an ne oluyor? <laughs> Kenji çıktı. Arkadaşlar 10 ölü kutuyu alınmak. Dükkandan gitmeden alın. Söylüyorum. 1, 2, 3 tıkla. 9 abi hiçbir şey vermedi ya. Bakayım hemen. Verdi mi? Vermedi abi. Kenji çıktı, daha ne versin ya oyun. Hadi. Totem falan yok. Tamam. Şaka yapacağım bundan sonra, tamam. Tıkladım. Evet arkadaşlar. Şu kırpık gözüne tıkladım. 9 arkadaşlar. 9'dan bu arada verebiliyor. Haberiniz olsun. Ümidinizi kesmeyin. 3, 2, 1 abi. Tamam. Bir şey vermedi olsun. Nereden şu salyasına tıklayayım bu sefer de, olur mu? İki eline salyasına tıkladım. 9 abi ama yani 9 vermesin bence. Yeter artık, 9 verdim tamam. Bir 10 ver, 11 ver, kurtul.
Burnumla tıklayayım mı? Gelin burnumla tıklayayım. Tıkladım. 9. Şu burnumla tıklıyorum abi. Burnumla, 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 burnumla. Abi bir şey <laughs> vermedi. Şaka mı ya? Ama biraz önce olsun. Kenji verdi. Kenji vermesi 10-0 önde götürür. 9 abi, böyle bir şey yok. Ya 9 vermese iyi abi ya. Ama 9 veriyor. Oyun bana bayağı bir şey vermez dedim ve 5584 şeyim var. Max açabiliriz ama açmadım. Ben daha ne isteyeyim? Arkadaşlar Kenji çıktı yani, daha ben ne isteyeyim? Bu arada arkadaşlar 29 taşmış, bakayım. Aldım. Kenji'miz hayırlı olsun. Kenji'nin karpuz Kenji'yi aldım. Meyve Samoa Kenji, tamam. Yükseltiyorum abi. Yükselt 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 yükselt. Ne kadar yükseltebilirsem yükselteyim. Aa, güç puanım kalmamış. İyi. 2000 tamam. İleri marş. Bu daha iyi bu arada, bir şey söyleyeyim mi? Bunu alın arkadaşlar. Bundan sonra ne alın biliyor musunuz? Bunu alın. Tamam mı abi? Daha başka bir şey yok. Bakın bu kadar yeter arkadaşlar. Yani yeter de artar. Şöyle bir Kenji'ye bakalım be. Üf. Yakıyor be. Yakıyor. Neyse neyse. O zaman şöyle şu... Anam yanlışlıkla başka bir şeye tıkladım. Şunları açam abi. Her videoda bir şey çıkar mı ya? Noobkralı bu kadar şanslı mıydı ya? Vallahi. Neyse o zaman arkadaşlar hemen bakalım. Bu arada bir sonrakinde ne veriyor? Ay 100 kredi. Belki ben video dışında açabilirim bu arada. Bu arada sırf bu videoyu niçin çekiyorum biliyor musun? 54 abone olduğumuz için. Yani 2 günde 3-4 abone geldiği için çekiyorum. Yoksa vallahi çekmeyecektim ki iyi ki de çekiyorum. Her neyse isterseniz hemen başlayalım. Savaş topuna başlayacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben savaş topunu çok seviyorum. Savaş topumla aramda bir bağ yok ama gerçekten çok seviyorum. Anlamıyorum. Of Kenji ya. Abi Kenji gerçekten bak. Bir önceki sezonun karakterini çıkarmak bu oyunda o kadar zor ki. Gel gel ağzına vuralım, gel gel. Hem de bir de yani kaçıncı seviye? Allah. Ve gol Cristiano. <laughs> Noobkralı YT gol attı. İşte ya baba. Of of of. Harika, hop hop hop. Böyle bir keseriz. Oy zaten attık abi. Gerek yok. Hop hop hop. Yani baba bu işi beceriyor, anladınız mı? Baba bu işi beceriyor be. <laughs> Ve bu arada üst üste iki görev tamamladık. Oo. Destansı. Hiçbir şey vermedi. Tamam. Anam dolu yanlış. Abi dur bir ya. Oyun gitti. 8 abi. Max açılır mı? Kaç dakika kaç dakika? Aa 9 elmas açılıyor. Abi olamaz. Dur bakayım.
Açar mıyız ya? Yok arkadaşlar, bu videoda olmaz. O zaman bir de savaş topu tekrardan girelim ya bence. Tamam. Savaş topu bir girelim bakalım arkadaşlar. Savaş topu girdikten sonra videomuzu bitirelim. Ben daha ne isteyeyim abi? Brawl Stars'tan ben daha ne isteyeyim yani, gözünü seveyim. Of Brawl Stars of, bazen bıktırıyorsun bazen sevindiriyorsun, anlamadım gitti yani. Hop, bu arada bu Kasım ayı içinde evet Kasım ayı içinde. Aa, ben hiç aksesuar kullanmadım. Hop. Bu Kasım ayı içerisinde arkadaşlar şey yapacağım. Bir hafta video atamayacağım çünkü yeni bir kuzenim doğuyor. Evet, lütfen yorumlarda dileklerinizi yazın lütfen. Abi atacağım mı? Mal ya, vallahi mal ya. Of. Of. Abi ben neyim ya? <laughs> Çok güzel. Bir alkış. Harika. Baba bu işi beceriyor be. İyi tamam, harika. 500'lük bir görev daha tamamladık bu arada. Harika, tamam. 9 8. Neyse o zaman arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bugün kenji çıkardık 10 ölü mega kutudan. Gerçekten efsaneydi. Daha fazla bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.